Kendimi şöyle alsam olur bence. Child Lebensborn'u oynam. Child Lebensborn'un özetini yapmış Gırt. Maya karar verdik. Chat'le beraber karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Çocuk bakıcısı olacağız herhalde. Şöyle sabunluyorum. Seni açıldı. Kesede atayım mı sana evlat? Ha şöyle kulağının içi şöyle bak. Kulağının içine şöyle bir dokunduracaksın. Öbür kulağa da dokundurduk mu mis gibi. Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Eşşoğlu eşeğin bebesi. Kulağını çekeceğim burada. Kulağını biraz çekeceğiz. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol evlat. Dayağımı yersin. Öyle benim burada kibar bir baba olduğuma bakma. İki olur. Bu ne? <laughs> Bu ne? Dayağımı yersin. Öyle benim burada kibar bir baba olduğuma bakma. İki olur. <laughs> Bu ne? Üçüncü de şapala. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Elimizde olanlar için şükretmeliyiz Klaus. Malın varken, canın sağken, yi babo yi. Alma ya, malın varken, canın sağken, kaynanana götür. <laughs> Çocuğumu sevmeye çalıştım, gazete yaptı amına koyayım ya. Sevmeye çalıştım, sevmeye çalıştım, sevmeye çalıştım.
Biliyorum oğlum.
<laughs>
Canın yanıyor. Deliriyorsun. Yeter lan yeter.
Komik kukla, siktir git lan, ne komik kuklası. <laughs> O halde Pierre Line kaç elma vermeli? Şimdi bir elması vardı. Annesi dört elma verdi, beş elması oldu. Aa, bir tane yedi ya. Zor oldu umarım doğru. Aa, doğru lan, elmanın birini yedi, onu düşündü. Helal olsun, akıllı çocuk ha. Vallahi zeki çocuk. Şimdi bıraktım ellerimle. Yaptım, oradan kulaklarının arasına girdik. Şöyle aşağıdan geldim, boynunu boynunu, ondan sonra sırtına iki masaj yaptım. Ense. <laughs> Bu ne oğlum ya? Ha? Şu yine güzel oldu. Tam Almancılara benzedi, iyice dışlanır bence şu an. Oğlum harbi tam dayaklık oldu ya. Amcası olarak ilk revolver bende ya, topla falan oynatıyor çocuğu. Öğretsene at yarışı falan ya, gerizekalı. <laughs> Payına üç güne torbacı yapar bunu. <laughs> Koray'ın mükemmel enerjisi. Harbi ha Koray. Enerjini geçirirsin çocuğa oğlum. <laughs> Mükemmel olur la. Aptal mısın ne demek? Sizin ananızı sikerim beyefendi. Orospu çocuğu. Bu kadar yeter. Biz gidiyoruz. Defol. Siktir lan orospu çocuğu. Amına koyarım seni lan. <laughs> Ben orada dalardım o adamı amına koyayım. Siktimin oğlu seni. Gel lan saklambaç oynayak hadi. Hadi. Siktimin oğlu seni. Gel lan saklambaç oynayak hadi. Hadi. Oyun oynayalım abi. Neredesin Klaus? Klaus. Neredesin evlat? Seni bulamıyorum. Aa, bug bulduk. Az siktir, bug'a bak. Lan. Lan.
Ve kurdelenle de harika görünüyordun. Amına kodum, hemen üzülme işte. Güzel bir şey söylüyorum. Bir daha böyle kaçma, tamam mı? Üzgünüm. Şapala koydum gibi bayıltırım seni ha. Eşşoğlu eşek. <laughs> Oğlum çok üzgün bakıyor ya. Harbi çok üzülüyorum bu Klaus'a ya. Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz? Yaparız tabii koçum. Gel sen de bir şeyler çizelim. Oğlum artık farklı resimler çizmeyi öğren amına koyayım. Bu uşak ressam olacak. Ne ressam? Her gün aynı resmi çiziyor. Bir şeyler öğrenirsem dayak yerim. Bir şeyler çizeceğim. İtoğlu. Ben çıkışta şimdi o adamı bir kırmaz mıyım? Ha? Kelebeği çekip şık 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 şık.
Adım orada yazıyor hocam. Oradan bakarsın.
Gel bakalım. Hoca.
Oradan bakarsın.
Gel bakalım. üç yüz yirmi parası var ama bir bebeği çok görüyor işte. Çünkü bebeği çok görmüyorum. Araba olsa bir tane daha araba alırım. Klaus'un bebek seveceğini düşünmüyorum kardeşim. Almayacağım ya. Allah Allah. Daha güzel şeyleri harcamayı düşünüyorum paramı. Ne alaka Ece? Hiçbir erkeğin ben bebek al dediğini görmedim burada. Kızlar istiyor yani. Niye? Erkekler bebek oyuncak ister misiniz? İsterim Tamer. Sektere git amına koydum. O zaman gitme. Benimle hiç ilgilenmiyorsun. Seninle ilgilenmez olur muyum? Ha eşyol eşek. <laughs> Seninle nasıl ilgilenmiyorum? Daha ne yapacağım? Şimdi gel. Bugün seninle özel bir menümüz var. Bu değil.
Bu hiç değil.
Bu değil.
Bu sıradan.
Bu hiç değil.
İşte bu.
Bu. Bu. Durum beni çok değil.
İşte
Her gün bebeğe bu arada her gün kaşarlı ekmek yedirdim. <laughs> Bu.
bu.
Durum beni çok utandırıyor. Sana bu kadar korkunç bir şey yapmaya nasıl cüret ederler? Ve ben ne tür bir ebeveynim ki sana yardım ed- Ederim amına, seçenek versin amına koyarım ebeveyni. Homeschool ne homeschool? Gırtlağımızdan ses geliyor açlıktan. Acıkmayayım diye ben sıçmıyorum, oğlumu besliyorum. <laughs> Çok güzel olmuş lan. <laughs> Nerede o? Şuna çok güldüm. De harika bir şey. Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz? Yaparız tabii koçum. Gel sen de bir şeyler çizelim.
Her gün aynı resmi çizip çizip duruyor amına koyayım.
Oğlum artık farklı resimler çizmeyi öğren amına koyayım. Bu uşak ressam olacak. Ne ressam? Her gün aynı resmi çiziyor. Her gün aynı resmi çizip çizip durdu bu arada. Oyuna bari bir beş altı tane daha resim ekleselermiş. O güzel olurmuş. Kötü baba. Oğlum daha nasıl babalık yapayım be.
Hepsini beğeniyorum ben. Benimkini niye beğenmiyorsunuz hepsini?